Yani dayatılan kiralar gerçekten de fahiş fiyatlara dayanmış durumdadır. Geçen sene iki bin yirmi üç yılında alınan kararla normal bir dükkanın kirası kırk beş, kırk beş bin iken, köşe başı dükkanları elli bin iken şu anda istenilen rakamlar yüz doksan bin ile iki yüz yirmi bin T L arasında yıllık. Ve gerçekten de bu insanlar gördüğünüz gibi yani sadece ellerinin emeğiyle belirli bir karşılık alabilen insanlardır ve geçimlerini kıt kanaat sağlayabilen bir toplum var şu anda. Ve bu topluma gerçekten eğer bunları dayattığınız sürece iki yüz yirmi bin, iki yüz elli bin liralık gibi fahiş fiyatlar dayattığınız zaman bu esnafların yüzde sekseni mecburen kepenk kapatmak zorunda kalacak. Ve bu sadece belirli bir şahıs için değil, o esnafın ailesi var, çocukları var, okuyanı var, hastası var. Yani bu toplumu böyle diz çökertmeye gerçekten de kimsenin hakkı yoktur. Taleplerimiz şöyle, e, bu altında imzası bulunan sanayi başkanımız, yönetim kurulu üyelerimiz, Esnaf ve Sanatkarlar Nusaybin Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Ömer Özel'in bu duruma bir el atıp makul seviyede bir kira belirlemesi.
Bir an önce yönetim el atsın.
Ve geçen sene aldığımız karara göre, TÜF'ün aidatına göre şeyin gö- yıllık bunlar yüzde üç yüz yapmış. Bugünün şartlarıyla bizde istenilen yüz doksan bin T L. kırk beş T L ile biz imzaladık. Sayın Ercan Kaya Baş Kaymakam Bey'le biz bunu protokol halinde imzaladık. Kaymakam Bey'in tayini çıktıktan sonra sağ olsun bizim esnaflar e, fahiş bir fiyatla karşılaştık. İkincisi, şu an aidatı ödeyen esnaftır. Dükkanda kiracı olan ama karşılığında herhangi bir muhatap bulamıyor. Başkanı ya da yönetimi aradığı zaman diyor ki efendim siz bizim muhatabımız değilsiniz, dükkan sahipleri. Bir de ayrıyeten efendim biz yüz elli dört tane dükkanımız var. Esnaf olarak biz otuz dört tane dükkan sahibi dükkanlarımızdayız. Geri kalan e, Nusaybin'in işte ticari e, sebze halinde olan bazı esnaflar, altıncı dükkan sahiplerimiz. Yani bu dükkanlar esnaflar için kurulmuştu. Ama nedense son zamanlarda ranta çevrildi ve bu rant için de çoğu esnafımız kiracı ve çoğu esnafımız da bu yüzden kepenk kapanacak yani. Ya abi geliyor işte.
Ayla Gorune.